Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Among Us oynayacağız. Kuzenim de yanımda. Ekran biraz görüntü kötü çıkabilir arkadaşlar. <laughs> Yani kaç saattir ay- ayarlamayı deniyoruz. Çok güzel yapamadık. Biraz kötü çıkabilir ama elimizden geldiğince oynayacağız. İlk ben oynayacağım Among Us'ı. Sonra da kuzenim oynayacak. Sırasıyla bir tur bir tur bir tur ben yapacağız. Sonra videomuzu bitireceğiz. Bu arada e, e, benim kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Bir de linklere kuzenimin ve kendi kanalımın linkini bırakabilirsem bırakmayı deneyeceğim. Bırakamazsam kuzenimin kanalının ismi
Oyun dünyası.
Oyun Dünyası arkadaşlar. O zaman ne yapalım, biz oynamaya başlayalım. Yaptım. Evet arkadaşlar, o zaman oyunumuza başlayalım. İsmimiz Bom. Hemen şuradan bir tane. Evet, ilk baş ben oynayacağım.
Arkadaşlar bu arada ben de mükemmel Among Us videoları atıyorum. Ondan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açın.
Evet.
Bu arada beraber oynamamızı da istiyorsanız e, dediğim gibi yine açın.
Ben böyle yapacağım. Hayır. Tamam.
E, skin seçecek misin?
Yok, ben böyle güzelim. Ben böyle istiyorum. Şurada koşturan benim. <laughs> Biraz ışık parlıyor.
Arkadaşlar bakalım katil olacak mıyız?
Kusura bakmayın. Bir dakika bir dakika, ilk ben konuşayım. Kusura bakmayın, biraz ışık parlıyor.
Starting diyor, starting.
Evet arkadaşlar, oyun başladı.
Bakalım arkadaşlar katil miyiz? Yok.
Masumuz arkadaşlar. Bir şey olmaz.
Bakalım arkadaşlar e, katil kimmiş?
Aa, ekran biraz fazla parladı.
Hadisi kimlermiş arkadaşlar? Bu arada üç kişi oyundan çıkmış.
Ekran biraz fazla parlıyor. Şuradan bir şuraya gidelim, bir kimmiş hem böylece öğrenebiliriz.
Security. Tabii katil bu ekranlarda birini öldürürse yoksa öğrenemeyiz.
Ekran şuradan şu geçiyor.
Yok. Burada temiz. Burada temiz bence.
Evet, burada temiz gibi gidebiliriz. Çok da sıkmak istemiyorum sizi böyle boş şeylerle uğraşıp. Diğer videolarımı da izlemediyseniz bu videodan sonra direkt onu izleyebilirsiniz cidden.
Arkadaşlar bu arada ışıklar kapanmış.
Güzel videolar çekmeye başladım diye düşünüyorum. Hii!
Arkadaşlar katil kırmızıymış. Bunu öğrendik.
Kırmızıymış evet. Şu da gördü bence. Bu gördü bence.
Arkadaşlar bence katilin biri de bu çünkü report etmedi seni.
Evet, report etmedi. Katilin biri de bu olabilir.
Evet katil bence, bakın ben burada söylüyorum. Zaten birinin kırmızı olduğunu biliyoruz. Kırmızıyla mor olduğunu düşünüyorum. Kırmızı ile mor. Çünkü mor report etmedi.
Konuşacaklar şimdi, izliyoruz. Start'a diye girin demiş. Bu önceden demiş herhalde. İyi boy.
Evet zaten daha oyun başlamadan önce demiş sanırım.
Evet, purple diyorlar. Yani mor diyorlar.
Yani mor.
Ben maalesef oy kullanamıyorum öldüğümden. Orange.
Arkadaşlar bence doğru diyorlar yani. Biri orange, öbürü de zaten Virgin Question Us. Yani kırmızı.
Bence bir tanesi kırmızı, bir tanesi mor.
Bence de.
Purple.
Çünkü report etmedi sen yani report et.
Kırmızı ve mor, yani kim ne derse.
Ve bir de arkadaşlar bakın o mor.
Beni bir dakika, üzgünüm. Beni öldüren kırmızıydı.
Arkadaşlar bir de e, şu nedeni var yani mor ventten kaçtığını gördü kırmızının. O yüzden yani o halde de report etmedi kırmızıyı.
Beni öldürdüğünü gördü ama report etmedi diyor kısacası.
Aynen. Yani hem vente kaçma, hatta ventten kaçtı, ventten kaçtığını gördü mor ama report etmedi.
Orun, e, purple kendinden kurtulmak için orange diyor, sarı purple diyor, turuncu purple diyor.
Arkadaşlar şu anda herkes bence purple'a verecek.
Evet.
Kırmızı bile. Yani kırmızının...
Kırmızı zor durumda kalıp arkadaşına verebilir. Neden olmasın yani.
Aynen.
Zor. Aha bak. Şey, sarıyı attılar oyundan. Gördün mü? Nasıl attılar? Arkadaşlar işbirliği gördün. Kesin purple birisi.
Atmadılar ki o adam oyundan çıktı.
Adam oyundan çıktı.
Hı hı.
Ay biraz beceriksizim herhalde.
Atsalar ekran gözükürdü, anladın mı?
Öyle mi?
Hadi artık şu bot üçte verirse artık bu oyunu. Skip yaz küreyi de bir atsın şu maviden her şey.
Maalesef ki ben yapamıyorum.
Yani gerçek yapsam da gözükmüyor yani.
Evet arkadaşlar, burada videoyu durdurmayı düşünüyorum sizi sıkmadan. O zaman durduralım. <laughs> Arkadaşlar daha yeni kamera düşüyordu.
Aynen arkadaşlar, yes.
Evet, herkes evet purple'a vermiş.
Evet arkadaşlar ve katilime bakalım arkadaşlar. Zaten en dersi büyük ihtimal katildir.
Bence katil ya.
Bence de katil.
<gasps> Katil değilmiş. Yani.
Arkadaşlar ama ventten çıktığını gördü.
Katil oyundan.
O zaman arkadaşlar bence orange'la kırmızı.
Hayır, bir tane katil var arkadaşlar. O da kırmızı. O zaman diğer katil de sarıydı. Çünkü sarı da...
Sen görevleri yap bence yani ne buralarda.
Doğru, ben görevleri yapayım.
Şurada Medbay'da bir görevim vardı. Yukarı çıktı.
Aa, bak benim adam burada öldüğüm için burada kalmış. Oyunu kaybettiler.
Ve
Değil mi? Kaybettiler.
yo biz kaybettik. Onlar kazan.
Hayır, onlar kaybetti. Neyse neyse boş ver.
Hayır.
Kim kaybettiyse.
Defeat. Ve aa, Start sensin.
Aa, başkan benim. Evet, yönetici benim yani.
Kulübün başkanı. Ben de biraz.
Arkadaşlar şimdi e, kuzenim oynayacak. Biz daha yeni aklımıza geldi. Yalnız hiç kimse gelmiyor. İstersen çık da başka kulübe gir. Başlat.
Arkadaşlar iki katillik olana girdim.
Yani bence daha mantıklı. Ben de keşke katile girseydim.
Arkadaşlar şuradan ben bir... Arkadaşlar bir de kusura bakmayın yani böyle her şeyi çok uzun süre yapıyorum. Çünkü yani önümde
Aa, oyundan attılar seni. Ne yapalım? Sen tekrar gir.
şuna girelim.
Arkadaşlar oyun başlayana kadar durduralım. Evet, oyun başlar biraz sonra. sekiz kişi oldular çünkü yani. on kişiler.
Ve arkadaşlar on kişi bakalım on katil olabilecek miyiz?
Start diyorlar. Sen de bir tane start yaz şuraya.
Start. Dakika yazalım.
Elin çıkıyor. <laughs> Yazamadı. Boş ver, başladı oyun sen yazana kadar.
Arkadaşlar bakalım katil olabilecek miyiz?
Dur, ekran dondu.
Ve arkadaşlar bakalım.
Evet. Bas üzerine ya. Aa, masumlar.
Hayır.
<laughs> Evet, ekran biraz fazla parlıyor olabilir. Kaç saattir uğraşıyorum valla.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Yani şimdi şey diye sorabilirsin yani. Senin kanalında işte.
Evet, görev yeri çıktı. Oraya giderken biz de videoyu durduralım.
Evet arkadaşlar şu anda report edildi. Arkadaşlar şu anda report edilen kişi de şuraya arkadaşlar bir who yazalım. Yani İngilizcemiz var artık. Who. Ay yanlış yazdım.
Vallahi ekranları oynatıyorum.
Arkadaşlar Arkadaşlar ee, şunu hemen şu şekilde bir gönderelim.
Biraz yana kay ya.
Yazdım arkadaşlar. E, yellow not imposter demiş arkadaşlar.
Versene bir tane.
In cafeteria. Kafeterya demiş.
Kafeterya Allah aşkına dur. Öyle bir isim var mıdır bakalım bir.
Kafeterya dedi. Kafeteryada görmüş.
Kafeteryada görmüş.
Evet öyle bir isim var.
Hani kafeterya hani?
Ya öyle değil. Odanın adını söylüyor adam.
Ha, bendeki akıl işte. Yellow diyorlar. Yes diyor. Yellow işaretleyelim o zaman biz. Ama yellow çıkmış. Black diyorlar.
O zaman siyah.
Ya, yeşil biraz kendinden kurtulmayı mı deniyor?
Siyah. Evet bence bir, bence bir yeşile verelim.
Bence de yeşile verelim. Yeşile verdik, tamam. Yani çünkü yeşil fazla kişileri suçluyor.
Arkadaşlar bu arada yani ben şimdi bilgisayardan hiç oynamadığım için hayatımda Among Us birazcık kötü oynayabilirim ama telefonda yani e, şunu sorabilirsiniz diye bunu söylüyorum. Yani işte telefonda niye bu kadar iyi oynuyorsun da bilgisayarda bu kadar kötü oynuyorsun diye. Ben hayatımda bir tane bilgisayarda indirilmiş oyundan oynamadım. Yani en fazla bir Minecraft oynamışım.
Tamam tamam tamam. Tamam. Artık sus, tamam. Çok uzattı. <laughs>
Arkadaşlar hala yazıyorlar Liar diye.
Liar hangisiymiş bakalım.
Ve arkadaşlar
Aa, oy kullanmış. Açtım. Skip oldu arkadaşlar.
yani
Evet, devam edelim. Video çok uzun sürmesin diye durdurup duruyorum bu arada arkadaşlar.
security
Haberiniz de olsun.
arkadaşlar hemen şuradan bir security'den izleyelim. Yok.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar katil arkadaşlar siyah.
Siyah. Bak dediğimiz gibi oldu. Evet, son bir kere ben oynayacağım. Sonra videoyu durduracağız. Ama bundan sonra
Arkadaşlar keşke zamanında yeşili dinleseydik.
ama bir şey daha söyleyeceğim. Şey, bundan sonra bir video daha çekip başka bir gün yayınlayabiliriz. Lütfen bu videoyu da takip edin. Kanalımı takip edin. Kuzeniminkini de. Linkini bırakabilirsem bırakacağım. Arkadaşlar oyun bir türlü açılmadı. Ben de çıktım. Başka bir oyuna giriyorum hemen. Hmm.
Arkadaşlar oralar full zaten. Arkadaşlar dokuz kişiliklere girmeyin sakın. Oralara full diyor. Yani size bu oyunda
Tamam, girdim. Bu arada bir dakika. Bu arada bundan sonra oynamayacağız. Başka bir videoda da kuzenim ilk başlar artık. Yapacak bir şey yok, üzgünüm. Kusura bakma.
arkadaşlar bu arada Oyun Dünyası kanalında da başka hangi oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Ben şu kafadaki şeyi çok sevdim var ya.
Evet. Yanında çocukları var. İki tane çocuğu. Biri kafasında, diğeri de yanında dolanıyor.
Evet. Sen kafamda oturan o küçük şeysin. <laughs>
Bak oğlum kardeşin oldu. Kafamda oturuyor.
Neyse esprileri bırakalım.
Arkadaşlar ve boom. üç, iki, bir.
Evet açtık.
Boom arkadaşlar oyun başladı.
Bakalım neyiz?
Bakalım katil miyiz? Katil değiliz arkadaşlar.
Masumuz ya. Çok sıkıcı oluyor.
üç oyunun üçünde de arkadaşlar katil olamadık. Böyle bir normal bir şey var mı ya?
Biliyor musunuz arkadaşlar, ben arkadaşımla oynarken üç kere üst üste olmuştuk. Çok güzel bir şanstı yani.
Arkadaşlar ben e, bu oyunda katil hiç olamam bakın. E,
Ben çok oldum.
yani ben on kişilik odalara girdiğimde hiç olamıyorum arkadaşlar. Nedense.
Videoyu çok uzatmak da istemiyorum arkadaşlar. Kapatacağım biraz. Aha biri öldü. Çok tehlikeli anlar. Guess.
Arkadaşlar o zaman biz bu videoyu durduralım. Sonra size haber veririz.
Yok gerek yok durdurma. Ya da dur. Evet arkadaşlar başlattım. Ne diyorlar? Dur dakika. Not game full.
Navigasyonda gördüm diyorlar.
Skip diyorlar.
Herkes oy vermiş. Bir tane sen vermemişsin.
Hayır ya, daha vermeyen var. Ben skip verdim valla.
De. What bu?
Valla ben skip verdim, bilemiyorum.
Arkadaşlar herkes kim diyor. Bence herkes skip verdi.
Bence de yani. Bir de herkes çok hızlı kullandı oyunu, baksana. Herkes skip vermiştir yani.
Arkadaşlar hadi artık. Mete bir versene Met. Ve arkadaşlar sadece turuncu kaldı arkadaşlar.
Alakası.
Ve turuncu da oyunu verdi.
Zaten. Oo, turuncuya kaç kişi vermiş, nasıl ya?
Oo. Turuncuyu üç kişi dışında herkes istemiş turuncuyu ve yok arkadaş, katil değil.
Bakalım.
Siz skip atacaksınız.
Ve yani hiç kimse görmemiş. Neden adamı suçladınız? Kim suçladı? Bence o. Suçlayan kişi.
Eyvah, kim skip kişi?
<laughs> Ben de hatırlayamıyorum.
Neyse security'den biraz diyelim. Security.
Şuradan hemen izleyelim biraz.
Arkadaşlar şu anda üç dört kişi bizim yanımızda dolanıyor. Siyah geldi buraya. Şimdi kayıtlardan çıkalım.
Şu şuradan geçerlerse demek oluyor ki bizim buraya gelecekler. Çünkü ben ezberledim burayı, adayı.
Evet biliyorum. Biliyorum biliyorum orayı da artık biz de oynadığımız oyun için bilgimiz var bu oyunda.
Aha biri geldi. Yanımıza biri geldi. Yanımıza biri geldi. Oh, yeşil.
<gasps> Yeşil, yeşil katil, katil yeşil, hemen report et, hemen report et.
Yeşil.
Aşağı geldi rep.
Tamam dur. Dark yeşil. Bekle, çok bağırma.
Allah çok heyecanlı. <gasps> Git report et, git report et.
İlerleyemiyorum kapı. Tamam dur, sessiz ol, bağırma.
Böyle report edilmiyor ki. Haber veriyorsun sadece. Hadi. Oh be. Dark green, hemen dark green, dark green yaz.
Ah, dark yeşil. Tamam bekle, sakin ol.
Arkadaşlar bir kere siz yani ben daha YouTube başlamadan önce bir Among Us oynamıştım. Dark green yazacağım ve dark blue yazmıştım arkadaşlar. Herkes bana vermişti oyu.
Dark green şuraya bir de.
Evet öyle yapacağım.
Ki anlasınlar.
Evet anlarlar. Aa, Dark Green nerede?
Sango.
O muydu? Dark Green değil miydi ya?
Hemen hemen işaretle işaretle Dark green.
Ama ama bu Dark Green değil. Ne oluyor ya? Vallahi
Bence green deyince zaten herkes ona vermiştir diye düşünüyorum.
yani bana da öyle düşünüyorum da emin değilim. Bir dakika arkadaşlar. Kameramızın şarjı azalmış. Hemen şöyle şarja takalım.
Arkadaşlar işaretini aldık ve arkadaşlar.
Taktık tamam.
Ne?
Bakalım.
Arkadaşlar hiç kimse yeşile oy vermemiş.
Ya skip yapmışlar.
Yeşil gözümüzün önünde öldürdü.
Dur. Ay, ay işte Dark Green bu. Ama neden orada çıkmadı? Arkadaşlar bu Dark Green hile. Vallahi hile bu.
Arkadaşlar çünkü bakın report ettiğimizde o gözükmüyor ama oyunda aynen yani mis gibi gözüküyor.
Aynen. Yani bayağı bir güzel hile kullanıyor bu.
Arkadaşlar neyse buna bir...
Çok da yanında dolaşmak istemiyorum.
Evet arkadaşlar ölmek de istemiyoruz yani.
Korkuyorum.
Zaten katil olmuyoruz, bari bir yaşayalım değil mi?
Yani. Dur.
Hem bas report düğmesi.
<gasps> Pembe mi? Nasıl? <gasps> Nasıl pembe?
Ee, kırmızıyla arkadaşlar pembeymiş.
Tamam arkadaşlar bu arada.
Neyse arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar.
Bir dakika. Evet arkadaşlar burada videomuz bitiyor. Artık eller çıkabilir. Onunki de burada. Bugün bu kadardı. <laughs> Kaldırabilirsin. Tamam. Videomuz bu kadardı. Abone olup beğenirseniz sevinirim. Kuzenimin kanalını sakın unutmayın. Oyun Dünyası arkadaşlar. Onun kanalında da Among Us, sadece Among Us yükleyecek herhalde, öyle duruyor.
Yok arkadaşlar Surf by Surf isterlerse belki onu da indirip çekebilirim.
Başka videolar da mı yükleyecek? Evet. Evet. Ama şu anlık Among Us oynuyor genellikle. Yani eğer Among Us'u cidden sevdiyseniz videomu daha çok çekebilirim. Neden olmasın değil mi? O zaman ne yapalım?
Hı hı.
Eller bay bay desin.